Biz aziz milletimizi yalıtımı olmayan, tenekelerle kaplanmış, kapısı penceresi dökük o yerlerde oturtamayız.
Osmangazi Belediye'mizin Soğanlı'da gerçekleştirmiş olduğu kentsel dönüşüm projelerinin altıncı etabındayız. Burada yüz on iki dairelik beş bloktan oluşacak bir çalışma var. Hafriyat çalışmaları bitti. Temel kazı çalışmalarındaki sağlamlaştırmalar yapıldı ve şu anda beton işlemlerine geçtik. İnşallah burasını da bir an önce bitirerek bir buçuk yıllık gibi bir süre içerisinde bu bölgenin adım adım gelişimine katkı sağlamış olacağız. Ki bunun hemen yanında Alemdar'da yedinci etabında sözleşmesini yaptık, yer teslimini gerçekleştirdik. Bu bölge adım adım birbirini tetikleyerek ileriye doğru devam ediyor ve inşallah Osmangazi'nin birçok bölgesinde şehrimizi yenilemeye devam edeceğiz.